Burada peynir ve süt ürünleri reyonu. Böyle değişik peynirler var. Genelde 2 euro civarında. İşte probiyotik yoğurtlar. O Kinder Sürpriz'in şeyleri. Bol sütlü dedikleri. Probiyotik yoğurtlar. Değişik değişik. Bazıları şekerli, bazıları şey için. İşte bunlar da 60, 50 cent, 20 cent var tanesi. İşte 2 euro olanlar da var. Ama bunlar ikili ya da üçlü paketlerde. Ondan sonra başka peynirler var. Mesela bu peynir 76, mozzarella, diyet light mozzarella 57 cent. Burada değişik peynirler var. Burada da beyaz peynir var. Yunan yazıyor. 1.15'e var. Farklı bir marka. Mesela feta var. 1.54'e. Yani kaç bunlar da 150-200 gramlık peynirler. Mesela burada da parmesan var 5 euroya. Burada da peynir çeşitleri genelde 1.80. İşte ayran var mesela burada 50 sente. Yani 500 mililitrelik kefir var. Sonra işte başka yoğurtlar. Sonra tereyağı var. 1.40'a, yani 1,5 eurolara. Farklı markalar. Tuzlu, tuzsuz. Farklı farklı. Sonra çikolatalı süt var. İşte 1,5 euro, 1 euro. Sütler 70 euro, 1 euro civarı. Sonra yoğurtlar var. Yoğurt çeşitleri. Mesela buna da Yunan yoğurdu diyor. Aslında Türk çeşidi yoğurt. 2 euro. Öyle bir gördüğünüz kova. Burada indirime girmiş ürünler var. Tarihi bitmesine yakın olunca böyle koyuyorlar. %50 indirimli satıyorlar. Sürekli her gün geliyor oraya. Onun dışında yoğurt çeşitlerinin devamı burada. Burada krem peynirler var. İşte Philadelphia falan 1 euro 2 euro civarında. Yine şey peynirleri böyle değişik çeşitler. Burada 400 gram peynirler var. Şu altındaki 300 gram 1 euro 2 euro yine civarı. İşte değişik değişik peynir çeşitleri var. Emmental var. İşte Gouda var. <laughs> Ve bunlar da mesela bakın 180 gram 2 euro. Yani 100 gramı 1 euro gibi düşünebilirsiniz genel olarak aşağı yukarı. İşte 1.400 civarı. Hazır buradayken şunlara da devam edeyim. İşte sosis şey civarı şeyler var. Ne kadar bunlar da? 2 euro 3 euro paketler. Gerçi o 1.6 ama. İşte pizza var. 3.80'e öyle. Fırına atıyorsunuz direkt.
İşte salamımsı şeyler var burada. Ama bunlar da gördüğünüz gibi 85 şu krem peynirler. Şöyle şeyler var 2 euro. Activia mesela şu büyük Activia'lar 2.40'a. Şu salamlar 1.5'a. Mesela şu 1.80. Yani bunda birazcık da Alman ürünleri var. Mesela şu taze şeyli peynirli makarna. Ne kadar? 1.60. Böyle soslar, moslar 28 cent, 2 euro. İşte et ürünleri de böyle.